Dakika bir başlıyorum motorla. Türkiye'de yaşanan trafik kavgaları ve kazaları üç. Bitmeyen kazalar, bitmeyen kavgalar.
Bu video eğitim amaçlı yapılmıştır ve önemli metin yorumları içermektedir.
Ee, arkadaşlar sakin, ayarlayacağım. Tamam. İyi mi? Bugün arabayla dönüyorum. Sol şeritteyim. Ortalamada yüz kırkla falan gidiyorum. Arkama bir tane Dacia yaklaştı böyle. Diye geldi. Şu aynadan bir baktım. Böyle bir tip amına koyayım. Ikınıyor yani. Altına sıçtı sıçacak böyle. Kaka çıkacak yani. Böyle ıkınıyor ıkınıyor. Ulan dedim biraz bekleyeyim. yüz otuz beşte falan gidiyorum yani. Normal gidiyorum. Yapıştı arkadan. Ben de bak taş çatlasın on saniye bak on saniye. on saniye bile değil altı yedi saniye falan bekledim. Böyle kıçımda geliyor. Ha, kökler giderim ama dedim sinyalimi verdim. Bir iki yüz saniyede öyle bekledim. Sonra yavaşça tabii trafik var çünkü yani arabalar var daha doğrusu. Kendimi attım, daha atarken arkadan aynadan böyle bir surat ifadesi gördüm bak. Böyle ya bu herif sikir değil tövbe yarabbim. Beni tutuyorsa iki elinde kaldırmış sallıyor. Ulan dedim yani tam kavga edilecek adam ha. Yani tam kavga edilecek adam. Böyle sağ ikinci şeride geçtim. Yanıma geldi, hiç göz kontağı yok. Sadece önüme kırdı böyle. Böyle önüme sıfır geçerek bastı, orta şeride geçti. Sola, deva- sola girip devam etti. Durduk yere ha. Sonrasını boş verin. Hiçbir şey yapmadım ya bu arada. Hiç aa, uğraşamam. Çok gergin. Herkes çok gergin ya. Banlasaydın abi. <laughs> Hater. Yok hater hater değil ya. Bildiğim manyak ya. Ya abi işte o, konu oraya geliyor anladın mı? Şimdi sen o adama şimdi bak kanıma dokunmadı mı dokundu yaptığı harekete ne yaparsın? Uğraşırsın gidersen de arkasına girersin. Selektör atarsın. Geçmez sağa geçersin. Uzar o konu. Belki üstüne kırar. En kötü sağa çekersin birbirinize girersin. Belki bir bok yoluna gider. Gerek yok işte. Yaptı bunu bastı gitti Allah'ından bulsun dedim. Saldım. Artık olgunlaştık büyüdük oğlum. kırk yaşına geldik. Dikkat etmek lazım. O yüzden size de önerim odur yani. Bu tip şeylerde bir artistik yapmayın. Bırak ne hali varsa görsün. Psikolojisi normal olmayan bir adam çünkü. Bir canımız var be abi. Ne oldu lan? Ne güzel yerden gidiyor.
Değil o zaman rahat görürsün aşkım.
Sağdan çıkacak.
Dur bekle, dur öyle geç. Ha.
Öğretiyor, öğretiyor.
Dur bekle, dur öyle geç. Ha.
Allah'ım ya. İşte bundan korkuyordum.
Dur dedim sana, dur.
O da çok hızlı geliyor. Of, durdum ama. Da çok durmadım, araba geldi.
<laughs> Durdum ama ama çok da durmadım ya. Nasıl bir bağlantı? İyi çevirdi. Ses az. Aynı kişiler.
Hadi ya. Hadi canım. Ne mühendisiydi bunlar?
Ve ana yollar karşılaştığında geçiş üstünlüğü kime aittir sorusu ortaya çıkıyor. Tabii ki de ana yolda gidene. Geçiş üstünlüğü her zaman ana yol üzerinde... Tamam. Küfür etmedi. Burada kamyonete dikkat edin. Şu anki yolun sonunda araçlar arası mesafe koruması gerekirdi.
Geç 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 geç. Geç geç. Allah cezanı versin seni.
Polis var. Kırmızı ışık. Ne oluyor şu an? Yandan bir tane araba çıktı. Hop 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 hop. Düz yolda takla attırttı adama ya. Harbiden yan döndü.
Değil mi? Şey falan da bir tane bir yerde vardı yanılmıyorsam.
Bir dakika, burada kim hatalı ona bakacağım. <laughs> Arkalarında girdiler. Dur dur.
Şey falan
Öndeki kır bak bir öndeki kırmızıya bastı, stopladı.
da bir tane
Zaten trafiğin tıkandığı belli.
bir yerde vardı yanılmıyorsam.
Hızları görmediğim için anlamıyorum ya.
Ne oluyor ya?
Bir şeyiniz var mı? Geçmiş olsun. Beklediğimiz medeniyet. Oğlum kayarsın, çok hızlısın lan.
Ha, geç geç ya. Aa, geç geç ya. Aa.
Bok var, o araya giriyorsun eşek kadar arabayla. Bok var, bok.
Ha, geç geç ya. Aa, geç geç ya. Aa.
Geç geç ya. Aa.
Ya Allah'ım ya Rabbim, niye şey yapıyorsun? Bu ya bu yaptı.
Bu araca iyi bakın. Yaptığı ani hareketin hem kendisine hem de arkasından gelen araca nasıl zarar verdiğini izliyoruz. Bakalım. Yok artık.
Dermadağın
Mal ya.
Ortası. Or Başarılar iz bırakır. Özeliz. Başarılar iz bırakır.
Öpücük, öpücük kondurmuş ya. Almira ne yapıyorsunuz?
Özeliz Eğitim Kurumları. on iki kişilik özel gruplar.
Yanakta makas almış bakın. Müthiş bir kamera açısı ama ha. Gök olaylarını çekmek için. Doğru. Tersten bir motor gelir mi? Soldan motor gelir mi? Arkadan vurur mu? Abi bu yan yollardan ana yollara çıkan adamların böyle bodoslama girmesi niye ya? Hani korkmuyorlar mı oğlum biri gelir falan diye?
Döneceğim mi gideceğim mi?
Buradan gelecek olan araca dikkatli bakın. Nereden gelecek?
Ne oldu Aydoğan? Ne oldu?
Adam araba tramvaya çarpacaktı.
Tamam. Bizim ülkenin en çok dikkat ettiği şey arkadaşlar. Yaya geçidi varsa bizim milletimiz asla ve asla tereddüt bile etmeden dururlar. Yayaya yol verirler ve devam ederler yollarına. Bakalım.
Nereye gidiyorsun ya? Önüne bak. Gel hadi gel. Kayıtta. Gel kaçma. Kaçma.
Vurdu mu?
Yok yani yok. Git lan.
<laughs> Git lan. Git.
Daha bakıyor bir de.
Git lan. Ben koyacağım parka. Gökhan Güneri. Yapma abi, yapma ama ama abim ağzına sıçtın ya.
Gerizekalı salak oğlu.
<laughs> Ağzına sıçtın harbiden bütün trafiğin amına koyayım.
Gerizekalı salak oğlu salak.
Hak etti abi. Ya abi çok abi çok korkutucu bir şey değil mi ya? Ya bak ceza alıp almamayı siktir edin yani. Bunun vebali, bunun vicdani ne bileyim ya çok garip bir durum ya. Allah kimseye yaşatmasın ya. Ya bu bence bilerek çıkmış önünde durmuş. Bir tane dayı vardı ya geçen gün. Ah diyor, arabanın üzerine düşüp tekrar yere atıyor kendini. İntihar olabilir evet.